Güzel oldun. Çok çok sıcak olmayacak mı böyle be?
Hayır, çok soğuk.
Bence bence çok sıcak olacak.
Çok soğuk.
Ya çok soğuk, sana soğuk. Nedenini de bilmiyoruz. Evin haline bakın arkadaşlar. Bu evin hali neden böyle? Elif giyindi. Elif'in giyinmesi sonrası bakar mısınız hale? Her taraf darmadağınık oldu. Neden giyindin Elif? Anlat bakayım arkadaşlara.
Çünkü biz gidiyoruz gezmeye ama hava çok soğuk.
Arkadaşlar, hava çok soğuk ama ama yürümeye gidecekmişiz.
Soğuk, rüzgar, yağmur.
Elif bugün spor yaptı yukarıda. E, koşu bandında koştu. Ama enerjisini tam atamamış. Şimdi yürümeye gidecekmişiz. Beni ikna etti ama Lera'yı ikna edemedi.
Bye bye.
Lera'yı ikna edemedi. Beni zorla ikna etti. Şimdi Elif'le ikimiz gidiyoruz sadece yürümeye. Hadi bakalım. Bay bay mı? Merhaba demedik ki de arkadaşlara.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba.
Bye bye.
Aa, bence çok güzel değil pembe ve kırmızı.
Pembe olmaz kızım. Başka ayakkabı giymen lazım. Yok mu? Lacivert olur, siyah olur, kırmızı olur.
Siyah yok.
Onu niye götürüyorsun canım? O kalsın şimdi ya.
Ben
Kapıya kadar ama gideceksin. Bunu yanımızda götürmeyeceğiz. Anneye bay bay yaptın mı?
Bye bye.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay. Karanlıkta Elif beni taşıyorsun ya. Düşersin kızım bak. Düşersen yerler ıslak. Öyle yok. Hemen arkaya. Arkaya geçer misin lütfen? Babacığım burada olmaz. Geç arkaya. Stres çarkı mı bakayım? Hangisi varmış orada?
Ve panda var.
Aa, panda benim. Ver onu.
Hayır.
Buyurun prenses. Alo, uyudunuz mu? İyi günler. Geliyor musunuz? <laughs> Hadi gelsene. Kapınızı bile açtık. Daha ne istiyorsun? Soğuk mu?
Evet.
Biraz biraz soğuk değil mi hava?
Evet.
Gerçekten ne kadar güzelmiş öyle.
Evet.
Sarılı kırmızılı değil mi?
Evet.
Harikaymış.
Çiçekler.
Senin stres çarkın yanında mı?
Evet.
Bakayım. Hangisi daha güzel dönüyor? Panda çok güzel dönüyor değil mi? Şimdiye kadar bizim en hızlı dönen stres çarkı bu.
Evet.
En hızlı değil, en uzun dönen.
Evet.
Hayır bu, ben çok sevdim bu oyunu. Ama son harfiyle başlayacaksın değil mi?
Hı hı.
Ve, ve Türkçe oynayacağız.
Hı hı.
Sen söyle o zaman önce bir kelime.
Um, ağaç.
Ağaç, e, çekiç.
Çekiç.
Evet.
Çi bana.
Evet, gene Ç ile başlayacaksın.
Çiçek.
Aferin sana. Karpuz. Karpuz.
Karpuz. Bana z.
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 Hadi.
Zebra.
Bravo sana be. Ee, armut.
Armut.
Evet.
Bana t.
Ne? T sana T. Hadi.
Tiger.
Ne?
Tiger.
Tiger mı? Ama o İngilizce, o kelime Türkçe değil ki.
Evet.
Olmaz. T ile başlayan kelime söyleyeceksin.
Hadi. Nasıl bilmiyorsun ya? Bir sürü var. Mesela tokat. <laughs> Mesela tar.
Toka toka.
Toka da olur. Doğru, sen de tokayı söyledin. Tamam. Toka. Ee, ayva.
Ayva. Bana A.
A geldi sana, evet. Hadi. Hadi. <laughs> Ayla her yer. Bir sürü kelime var ayla ya.
Ağaç.
Ağaç ama ağacı söylemiştik. Başka söylemen lazım. Hadi. Oo, yenildin. Sen kaybettin. Ben kazandım.
Hayır.
Ama hayır, bulamadın. Çok uzun süre bekledim.
Ama burada süren yok.
Süre yok mu bunda?
Yok.
Pardon. <laughs> Hayır, olmaz.
Araba.
Ama ben söyledikten sonra düşündün sen onu.
Hayır. Ben de şu, şimdi sen sormadan.
Sen, sen daha önce mi düşündün?
Evet. Araba.
Araba mı? Tamam, o zaman şimdi ben söylüyorum. Ee, ee, <laughs> bulamadım ha.
Araba.
Dur.
B. B.
Askı.
Askı.
Oo, şimdi sana çok zor kelime geldi.
E.
I, I ile başlayan kelime çok zor bulursun valla. İyi de bunun illa bir kelime derken yani bir eşya olması gerekmiyor değil mi? O zaman mesela Iğdır derim ben. Iğdır. Iğdır bir ilçe ismi.
Bu ne için?
İlçe. Hani nasıl e, Antalya il, e, e, Muratpaşa ilçe. Bu da onun gibi bir ilçe işte.
Böyle olmaz.
Neden olmasın canım? Kelime kelimedir işte. I ile başlayan başka bir şey gelmedi aklıma.
Ama
Arkadaşlar yazarlar şimdi I ile başlayan bir şey var mı bakalım. Senin gelmedi değil mi sende? Sen o zaman şimdi Iğdır'a göre bulacaksın. R, R ile bulacaksın.
ne?
Evet. R çok kolay ya. Bulamadın mı? R'den çok olması lazım. Gördün mü?
Sadece üç tane.
Nasıl üç tane çok saydım. Roket dedim, ruj dedim, rende dedim. Çok var daha ya. Resim mesela.
Üç, dört.
üç, dört, daha, daha çok sayarım. R ile başlayan çok kelime var. Hangisini seçtin?
Hoş.
Ruj. O en zorunu seçtim. Ben şimdi J ile başlayan nerede bulacağım? Ya da bulurum ya. Jelibon. <laughs> Evet, jelibon.
Jelibon.
Veya jel, jel, jel.
Jelibon.
Jel, sadece jel.
Jel. Banalu.
L ile başlayacağım, bulacaksın sen şimdi.
Le. On.
Leman olur mu canım? Limon olur.
Limon.
Yani limon olur, evet. Şimdi ben ne ile başlayan bulacağım?
Ne?
Ee, nasır. <laughs> İsme bak.
Ah?
Kelimeye bak. Nasır, nasır.
Ah, bu ne?
Nasır.
Nasıl?
Hani böyle ayaklarda, ellerde böyle sert, sertleşen böyle bir yerler oluyor. Anladın mı? Ona nasır deniyor.
Tamam.
Evet.
Roket.
Sana gene R, R geldi. Roket.
Roket.
Demin roket dememiştik değil mi? Tamam, roket. O zaman tarak.
Tarak. Bana kırk geldi.
K geldi. K ile bulacaksın. Sana da hep en kolay harfler geliyor.
Kanguru. Kanguru.
Ne?
Kanguru.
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 Oo, çok zor kaldı bana. U. U ile başlayan bulacağım.
Kanguru.
U ile baş... Uçak.
Uçak.
Gene sana K kaldı. <laughs> Sana ama kolaylar kalıyor hep.
Ka.
Şanslısın.
Ka.
Ben yoruldum artık ya Elif. Başka bir şey oynayalım. Yani yarış yapalım da. Ama biz bu tarafa gideceğiz.
Köpek.
Plaja doğru gideceğiz.
Tamam.
Hadi bir, iki, üç başla. <laughs> Benim koşamayacağım belliydi zaten. Sen benden hemen önce başladın. Gel bu tarafa. Ha? Bakayım özlemiş mi bakayım bizi? Hemen gelin diyor mu yoksa daha acele etmeyin daha gezin mi diyor.
Привет, ты за нами скучаешь?
Ee, Elif Rusça, Rusça'ya geçti Elif.
Очень скучают.
Çok özlemiş arkadaş. Skuçayt özlemek.
Но мы, но мы идем, идем, но мы сейчас где Макдональдс, то есть где Бургер Кинг.
<laughs> Biz şimdi neredeyiz Elif onu anlatıyor annesine arkadaşlar.
Нет, и мы где Бургер Кинг,
Mı, mı biz demek.
мы, мы идем где море.
Gdey, gdey demek nerede demek. More de deniz demek arkadaşlar. Bakın size kaç tane kelime söyledim şimdi.
Нет, нет, мы дальше идем.
Evet biz şimdi denizin kenarında geziyoruz diyor Elif.
Нет, да.
Senin bu yarışlar hiç bana olmuyor ya. Ama gene de ben geçerim seni. <laughs> Hop. Ben geldim.
Hayır ben.
Ben geldim Elif.
Hayır ben.
Burada videoda bile görünüyor kimin daha önce geldi. Bunun manası yoruldun mu oluyor?
Evet.
Hadi dönelim o zaman gel. Yavaş yavaş. Ben arkadaşlara demin kaç tane kelime öğrettim Rusça.
Söyle.
Mesela deniz öğrettim. Ne demek deniz Rusça?
Море.
More. Sonra nerede öğrettim. Ne demek nerede?
Где?
Gde. Mesela bu ne demek?
Где? Кошка.
<laughs> Kedi. Surata bak, surata, kara suratlı şey.
Кошка.
Merhaba canım.
Кошка, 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 кошка.
Ne kadar tatlı. Bak hiç korkmuyor, görüyor musun? Hiç korkmuyor. Gel gel, korkutma kızım, korkutma. Kedi demek koşka değil mi? Başka? Köpek?
Собака.
Sabaka. Başka anne?
Мама.
Mama. Teşekkür ederim.
Спасибо.
Spasiba.
Спасибо.
İyi, aferin be, senin Rusça fena değilmiş. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Anam anam, koşka geçti seni.
Şimdi sen gitsin.
Evet, koşka senden daha hızlı.
Hayır ben.
Akşam akşam ne sporu kızım ya? Hı?
Ya ya.
<laughs> Oldu mu?
Ya.
Muradına erdin mi?
Evet.
İyi hadi bakalım. Ne yapacaksın şimdi burada? Bisiklet mi süreceksin? Evde yapsan sporunu niye burada yapıyorsun? Bir de aynı, aynısı olması şart mı canım? Sen de evde koşu bandında koşarsın. Zaten sana bu büyük geldi bak. Ayakların, ayakların oraya yetişmiyor.
Bunlar ya.
O da aynı kızım, o da aynısı.
Hayır bu
Bu başka mı?
bu.
Hadi çık bakalım. Yavaş yavaş yavaş.
Çek. Hop. <laughs> İyi de normalde bunun burada oturman lazım.
Hayır.
Sen ön tarafına oturuyorsun.
Ben bunu çekebilirim.
O bayağı sert kızım bu. Oo, aferin. Tamam tamam. Yere, yere değirme. Yere değirme ayaklarını. Islak kızım, her yer ıslak. Tamam bak, bu tam sana göre. Aslında bunların hepsi tehlikeli çocuklar için Elif. Sakın ben yokken böyle buraya geleyim deme. Yavaş yavaş kızım. Korkuyorum ben burada ya. Elif hadi gidelim. Her an bir sakatlık çıkacak diye korkuyorum. Bu deminkinin aynısı değil mi bu?
Ne?
Ha yo, bu farklı. Bu tekliymiş. Öbürü çiftliydi. Ezan okunuyor aziz Allah. Yavaş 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 yavaş, sen çok hızlandın ama. Of, felaketsin. Çok süpersin. on kilo vermişsindir şimdi. Çok zayıflamışsındır. Kas yapmışsındır eminim. Hadi hadi babacığım. Burada fıskiye mi varmış acaba?
Hatırlıyorsun mu?
Hatırlamıyorum ya.
Var bak.
Aa gördüm evet. Yoruldun mu?
Evet.
Hadi gidelim artık arabaya o zaman. Aslına bakarsan biz on dakika video yaptık ama Elif. Yaklaşık arkadaşlar üç kilometre falan yürümüşüzdür. Ben şimdi hesap etmeye çalıştım. üç üç buçuk kilometre falan yürüdük. İyi yürüdük akşam akşam. İyi spor yaptık. Anne kıskanacak şimdi bize. Değil mi?
Hayır.
<laughs> Kıskanmaz mı? Evet, Lera'yı biz çok ısrar ettik ama çıkartamadık arkadaşlar. Maalesef. Ama yine de bence videoyu izleyince kıskanacak.
Hayır.
Neden hayır? Çok güzel oldu. Sen beğenmedin mi? Ben de çok beğendim. Güzeldi gerçekten. Şimdi gidelim artık. Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz iyi yürüdük.
Evet.
Şimdi dinlenelim biraz. Eve gidip çay içelim.
Evet.